Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Angela'nın yeni oyununu oynayacağız dostlarım. Biliyorsunuz evet, Talking Angela serisi falan vardı. Talking Tom serisinden Talking Angela'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün onun ikinci oyunu çıkmış. Bakalım onu oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Biliyorsunuz önceki Angela oyununda bir sürü bir şeyler geliyordu başımıza. Bakıyorum yeni YouTuber, YouTuber'lar yeni yeni videolar çekmeye başlamış Angela hakkında. Ben de siz de merakta kalmayın diye sizin için de çekmek istedim arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ve ben biraz sonra Angela'yı böyle başlatırken arkadaşlar, ekran kaydı falan uğraşırken aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala takip etmiyorsanız takip ederseniz gerçekten çok sevinirim dostlarım. Ve aranızda hala bak eski takipçilerim var biliyorum. Angela'nın şerefine arkadaşlar, böyle bir eskilerin şerefine, böyle Angela'yı sonuçta biliyorsunuz eskiden çekiyorduk. Onun şerefine bir like patlaması yaparsak gerçekten çok sevinirim dostlarım. Daha fazla YouTube'dan eğer de kanalıma aboneyseniz, abone değilseniz de abone olun. Başlayalım. Evet dostlarım, Angela'nın ikinci oyunu hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Nasıl bir oyun olduğuna dair gerçekten bir bilgim yok arkadaşlar. Biraz sonra gireceğiz, göreceğiz, zaten klasik bir Angela oyundur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Angela'm iki oyunun adı bu arkadaşlar. Direkt Talking Angela iki diyerek aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunu şu anda ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Umarım ekran kaydında bir sıkıntı olmaz ve sizler zaten sol tarafta görüyorsunuzdur. Bir önceki videomda biraz ekran kaydında sıkıntı olmuş, fark ettim. Umarım ben de kaynaklı değildir çünkü bir daha şu an <laughs> aynı aynı şekilde ekran kaydı olur, bir şey olmaz. Hangi yılda doğdun? Ha bak, bu bir önceki de ne olmuştu? Sesi biraz açalım. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Evet, ekran kaydında inşallah bir sıkıntı olmaz dedim. Ekran kaydında sıkıntı oldu. Az önceki umarım o gidip gelme olayını gösterebilmişimdir arkadaşlar. Ekran kaydı olsaydı gösterebilirdim ama bilmiyorum. Videoda belki dediğim gibi yüzüme böyle patlama efektleri falan gözükmüştür. Umarım gözükmüştür, bilmiyorum. Şimdi Angela'mıza en son makyaj yapıyorduk. Biraz moralim bozulmuş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın ya, gerçekten <laughs> canım sıkıldı. Videonun bayağıdır video çekiyordum. Video şu an boşa gitti. Şimdi tek ay bu ne lan? Şu an tekrar başladık. Angela'mıza en son makyaj yapıyorduk arkadaşlar. Şu kırmızı da bir ruj sürelim. Angela en son makyaj yapıyorduk. Angela biraz maymuna çevirdik arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Çok makyajdan anlamıyorum. Al. Bunlar neymiş? Yarına kadar kirala. Yok, kiralamak istemiyorum ben. Tamamen benim olsun. Neyse. Angela'mıza en son ma makyaj yaptık arkadaşlar. Böyle aslında güzel bir Angela oldu artık. Angela böyle süslü bir Angela oldu artık. Neyse arkadaşlar işte. Ben bunlarla uğraşırken ekran kaydı durdu. Canım harbiden sıkıldı şu an. Ama yapacak bir şey yok. Ya ne tıklattırıp duruyorsun bana ya. Çıkar. Seçili. Bunlar ne? Aa, giy tak. Aa, ne giydi kız? Hiçbir şey giymedi ki bu. Ha, kolye takmış. Kolyesi mavi olsun. Ya da kolyesi yeşil. Yok, iğrenç oldu. Kolyesi mavi olsun. <laughs> Kolye mavi güzel arkadaşlar. Mavi. Heh, tamam, mis gibi. Gözlük tak. Vazgeçtim, takma. Ee, şapka tak. Ee, meh.
Meh. O seyahat et falan diyor. Ha, oyuna bu arada şeyler gelmiş arkadaşlar. Bakın siz az önce ekran kaydı durduğu için görmediniz. Oyuna şey... Aa, boyama. Duvarı falan boyayabiliyoruz lan. Oyunu bayağı kişiselleştirmişler. Oyunu bayağı kişiselleştirmişler arkadaşlar. Oyunda artık böyle Paris'tir vesaire böyle farklı yerlere mesela seyahat edebiliyorsun. Mesela şimdi buna bastım, trenle bindik. Tren, asfalt yoldan trenle gittik. Sonra bakın buradan bazı yerlere seyahat edebiliyorsunuz. Paris, e, şurası sanırım Washington, Amerika. Ortadaki de sanırım Tokyo falan böyle arkadaşlar. Çin tarafı. Şimdi bence bir Washington'a gidelim. Gidemiyoruz. Yeterli bir şeyden ihtiyacım var. Ha, bundan nasıl kazanacağım? Özel teklifler. Para yatıracağım. Harika. Harika. E, gidemiyoruz arkadaşlar. E, Paris'e falan gidemiyoruz. Paranız yoksa Paris'e bile, oyunda bile gidemiyorsunuz Paris'e. Öyle bir şey var. E, evet. <laughs> E ne yapacağım ben o zaman bu oyunda? Ben bu oyunda gezemiyorsam Paris'i, Çin'i, Afrika, Afrika değil, değil, Amerika'yı. Yani ben ne yapacağım ki ben şu an oyunda? Dişini fırçalayayım. Video izle. İ- izlemiyorum illa bir... Aa. Aa, çok hoşuma gitti lan. Dişini fırçalamak çok iyi bak. Şu an dişlerini fırçalıyorum. Güzel, dişleri, dişleri de bitti. Tamam, dişlerini de fırçaladık. Banyoya girsin. Banyoya sabun mu? Al sana sabun. Tamam, Angela'yı yıkıyoruz arkadaşlar. Angela'yı sabun, köpük banyosu. Köpük partisi. Tamam, Angela'yı bir yıkadık. Şimdi şöyle bir suyumuzu dökelim. Böyle her yeri bir yıkayalım. Tamam, bak bak. Aa. Şöyle bakayım. Şu güzelmiş. Tamam, bu kalsın. Angela'mızı yıkadık. Tamam, başka? Başka? <laughs> Ya bu oyunda başka yapacak bir şey yok ki. Ben bu oyunda seyahat etmek istiyorum ya. Bu ne? Bunlara gidelim bakalım. Muffin. Ücretsiz. Ücretsiz muffin. Aa, yapacağım. Pekala. Aa, doğradım. Bam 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 bam. Aa! Şey, muffin yapıyorum. Tamam. Karıştır. Karıştır karıştır karıştır. Biraz etrafa saçtım ama arkadaşlar mutfak kirlenebilir. Sıkıntı yok. Güzel, sonuçta güzel bir muffin yapacağız. Kapat. Dereceyi arttır. Yok, çok arttırdım. Tamam, bu muffin için yeterli. Tamam, muffin şu an muffin cupcake. Cupcake de İngilizce ya. Bunun Türkçesi kek işte arkadaşlar. Kek yapıyoruz. Ee, küçük kek. Bunu morla kap ya da maviyle kaplayalım lan. Üf, ya da bak şimdi. Hareketi kestiniz mi arkadaşlar bak. Şuraya da biraz mor. Bak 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 bak. Şuraya da biraz yeşil attım mı bak şimdi. Zınk zınk zınk. Harika. Harika bir kek. Şey. Aynen kek. <laughs> Tamam, bunları da kullanalım şöyle. Bunları da kullanmadık demeyelim. Her şeyi kullanalım arkadaşlar. Sonuçta bedava değil mi? Ya bitmedi bitmedi. Bundan da koyacağım. O bir de biraz da süs dökeyim. Oo, bitti. Bence çok güzel oldu. Bunu yemesini istediğiniz arkadaşlara yorumlara etiketleyin. Bir de oyun da yetmiyormuş gibi bir dünya reklam çıkıyor. Şimdi şeye bir gidelim arkadaşlar. Ee, bu tekrar seyahat yerine gideceğim. Bakalım seyahat puanı verdi ya. Oho, daha çok azıcık dolmuş la.
Ne oluyor? Daha çok azıcık dolmuş arkadaşlar. Bu seyahat puanı hiçbir işe yaramıyor. Angela da benim yemeğimi beğenmedi zaten. Yemek de vermiyorum Angela'ya. Ne yapsak ki lan? Allah Allah. Bir şeyler yapmamız lazım şimdi. Şuna bassak. Şurası neymiş? Bir de bura. Aa. Angela'ya şarkı söyletebiliyoruz sanırım. Bu ne lan? Bas. Ha şöyle. Ha yukarıda ne yaparsa ona göre yapıyoruz. G T A San Andreas'te vardı lan bu. Bu görev vardı böyle bir. Biliyor musun? Aranızda bilenler var mı G T A San Andreas'teki bu görevi? Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Oba nasıl oynatıyorum Angela'yı? Dans et Angela. Yeah, inşallah şarkıdan telif yemeyiz bu arada ha. Çünkü bazen YouTube'da öyle şeyler oluyor biliyorsunuz, biliyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. E, hiç telif yemekle uğraşmak istemiyorum gerçekten. Angela da yüzünden telif yersek eyvah. <laughs> Eyvah yine eyvah. Yandık. Baya güzel yapmışlar ama böyle sinema gibi yapmışlar arkadaşlar. Böyle sanki çizgi film izliyormuş gibiyim böyle. Efektler efektler böyle kamera mamera böyle geliyor ya. Baya hoşuma gitti arkadaşlar. Neyse devam edelim bakalım. Şöyle biraz da oynayalım. Hop. Başka? Dans et. Aa, üç yıldız kazandık. Bakalım bana ne kadar seyahat kartı verecek. Bu verdiği seyahat kartıyla gene yolculuğa çıkamayacağım muhtemelen. Çünkü yani çok fazla şey istiyor ya. Çok fazla seyahat kartı istiyor. İkinci seviyeye ulaştın. Oha! iki yüz on tane verdi lan. İyi verdi bak bu sefer. Bu sefer iyi verdi. Bakalım seyahat edebiliyor muyuz? Bin. Ben seyahat etmek istiyorum. Beni Paris'e Maris'e beni bir yere götürün ya. Ben o Aa bir tane var. Washington. Wow! Washington'a gidiyoruz. Geldik. Selamünaleyküm. Burası Washington. Ne kadar benzemese de Washington. Alışveriş yapmış. Alışveriş yaptığımız için para kazandık. Para kazandığımız için mısır gevreği aldık. Mısır gevreği aldığımız için bir tane üstümüze crop top aldık. Bunu da giy tak. Tamam bir kes, kesme. Aa. Ha rengini değiştirebiliyoruz. Okey değiştirelim. Bu altımızdaki pantolon çok iğrenç bu arada ya. Onu değiştirsek. Ne oldu lan? Kapıdan sesler geliyor ha. Bir saniye arkadaşlar. Yoksa Angela mı? Bakın diğer YouTuber'ların videosunu izlediğimde Angela onların yanlarına gelmişti arkadaşlar. Bir dakika lan. Gidip bir gel gelsenize kapıya bakalım arkadaşlar. Lan beklemiyordum bu arada böyle bir şey olacağını. Boldan mesaj geldi. O, o ne lan? Kapının ar- kağıt geldi. Ne oldu an annem anne? Bu ne? Ben ne? Ben Angela yakında görüşeceğiz. Ne diyorsun oğlum? Ka- bir dakika kapıyı açmalı mıyım şu an? Arkadaşlar ben Angela yakında görüşeceğiz yazıyor. Lan kapının gördünüz değil mi? Kapının altından bu geldi. Nasıl lan? Arkadaşlar kapının altından bir anda bu kağıt geldi. Kapı çaldı. Kapıya doğru gidecektim. Diğer YouTuber'ların dedim ya videosunda Angela falan geliyor diye. Sanırım Angela geldi derken gerçekten böyle bir kağıt geleceğini tahmin etmemiştim. Merhaba, pardon, ben Angela, yakında görüşeceğiz diyor. Arkadaşlar yakında görüşeceğiz diyor. Demek ki Angela ile gerçekten denilenler, yani bu söylentiler doğruymuş arkadaşlar Angela iki oyun hakkında.
Bakalım bu yakında görüşeceğiz muhabbeti uzayacak mı? Gerçekten yakında evime gelecek mi? Onu göreceğiz dostlarım. Tabi isterseniz. Videosunu çekmemi istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ki şu kağıdın gizemini çözelim arkadaşlar. Yakında görüşeceğiz diyor. Bilmiyorum bunun muhabbetini. Bakalım yakında gerçekten görüşeceğiz mi? Hepiniz videomu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Dediğim gibi şunun videosunu çekmemi istiyorsanız videoyu beğenin ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin. Ee, bir kağıt mağat yok değil mi lan bir de? Şöyle bakayım. Sanırım yok. Etrafta bir şey de yok. Neyse. Hoş. Ne oluyor lan? Ah! El var. Biri var orada. Arkadaşlar. Bir ışık, ya ben ışıkları kapatıp gidiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Kapat ışığı. Lan ne oluyor lan?